Niye sen böyle inat ettin bu adama takıldın bu kadar? Sana büyü mü yaptı bu?
Kız ne büyüsü?
Bana
Biz arkadaş ya, iyi bir insan yani.
sen bana gittin geldin, sana büyü mü yaptı bu?
Ne büyüsü, saçmalama. Niye adam ne yapmış bana?
E niye bu kadar takıldın bu adama?
Seviyorum onu.
Arzu teşekkür ederim. Ay, seviyor mu? Nasıl seviyorsun abla? Aşık mısın sen bu adama?
Evet. Seviyorum onu. İyi yakışıklı bir insan, iyi bir insan.
Abla yakışıklılığı önemli değil.
İyi bir insan.
Yakışıklı olabilir. Bak ben çirkin demiyorum. Bak kurban olayım vallahi ben çirkin demiyorum.
Seviyorum onu. Seviyorum işte Eda. Ne Evet, aşık oldum ona, seviyorum.
Seviyorsun. Ben şaka. Ama ben şoktayım. Ben buna inanmıyorum. Gerçekten. Ben buna inanmıyorum. Sen o adamı gerçekten sevdiğine inanmıyorum ben.
Niye?
İnanmıyorum ablacığım. Sevmiyorsun sen o adamı. Sevemezsin sen o adamı ya. Sen kardeş dedin o adama daha 2 gün önce be. Biz arkadaşız dedin. Yayının başında dedin ki biz arkadaşız, biz kardeşiz dedin.
Seviyorum onu. İtiraf ediyorum, seviyorum.
İyi o zaman Allah mutlu bahtiyar etsin. Ne diyeyim ben? Biz olan bir şey değil. Yani bir şey yapabilecek hiçbir şey yok. Kullanır kullanır atar seni Allah.
Saçmalama, öyle bir insan değil asla.
Buraya da yazıyorum. Buraya da yazıyorum abla. Gör.
Allah
Eda mı Yazgül mü? Görün arkadaşlar. Bu dediğimde çıkacak. Benim bu dediğim çıkacak. 2 hafta sonra, 2 hafta veriyorum size. Kız bir ay bile ne değil. 2 hafta veriyorum size. Bervan'ı seviyormuş ya. 2 hafta sonra görün siz Anya'yı Konya'yı. Görün. Azıcık daha reklam yapsın.
bir şey değil mi?
Bir iki şarkısı daha reklam yapsın. Patlatsın. Takipçisini yükseltsin. Ondan sonra sana yapsın. Ama sana bir şey diyeyim mi Yazgül? Seviyorsan, sevgilinse gelip de evin kirasını da ödesin ama. O zaman bir şey diyeyim mi? Bak burada da yazıyorlar. Sen herkesten destek, herkes seni kabul etsin, sevsin istiyorsun ya geri. O zaman o da çıksın, o da desin ki evet ben de Yazgül'ü seviyorum desin. O zaman konu kapanacak. Herkes yanında olacak. Vallahi bak. Geldim Bervan.
Hoş gördük. İyiyim. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Nerede?
Şimdi Bervan.
Ya değerli sanatçı arkadaşlarla beraberdik, yemekteydik. Şu an müsait bir yere arıyoruz oturalım diye.
Evet. Müsait bir yere otur Bervan. Sen ne bak. Ben küfürlü konuşan birisi değilim Bervan bir. Tamam mı? Ben hakaret etmem ama dobra konuşurum. Senle burada bir konuşmak istiyorum.
Bervan Eda biraz beni seviyor bana, o yüzden bana biraz düşkün ya, seninle konuşmak istiyor.
Yazgül bak kendi yüzü burada. Yazgül benim ablam gibi. Biz Yazgül'e dedik ki Yazgül açıkla ben Bervan'ı seviyorum. Biz beraberiz dedik.
Hayır.
Bir dakika dur. Biz dedim o zaman mecbur kabul etmek zorundayız ve buna saygı duymak zorundayız dedim ben. Tamam mı? O da dedi ki evet dedi ben Bervan'a aşığım dedi. Ben Bervan'ı seviyorum dedi.
Hayır abi. Biz öyle bir şey yok. Öyle bir şey de olamaz.
Bak 2 dakika önce kendi dedi. 2 dakika önce dedi.
Hayır ya, öyle bir şey olur mu ya?
Ama kendi söyledi ha yüzü.
Sor. Kendi söyledi.
O Yazgül taşıması cesaret vecite ya. Yok öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey olsa ben yayında çıkarım, bir daha yayına gelmem bak. Bir daha yayınıza da gelmem.
Bak Yazgül, bak sana yemin ederim nimetin üzerine, bak nimetin üzerine sana yemin ederim.
Eda Hanım.
Biz dedik ki evet bir türlü saygı duyarız. O da nasıl olur biliyor musun? Yazgül.
Hayır Eda Hanım, bu konuyu değiştirin lütfen. Bak bu konuyu değiştirin. Bak gıcık olmadım.
Ama abi bak sana bir şey diyeyim. Buradaki insanlar Yazgül'e destek vermek istiyor.
Geldim burada.
Bu yüzden destek veremiyor. Yazgül diyor ki biz aşk yaşıyoruz.
Ya ne alakası var destek vermiyor bir tane.
Sen diyorsun ki yaşamıyoruz diyorsun abi.
Abi ben bir daha Yazgül'ün yayına gitmiyorum. Aslında bir dakika.
Hayır bak şimdi Bervan bir dakika. Ben senin arkadaşını dinlediysem arkadaşın...
Ben bir şey daha söyleyeyim.
Bervan bak rica ediyorum.
Yazgül sen bu ortalığı karıştırıyorsun. Kendini suya çekiyorsun. Bak bizi halk önde küçük düşürüyorsun Yazgül. Bak böyle yapıp da böyle yapma. Bak Eda da haklıdır kendince. Sen gidiyorsun Bervan'a aşığım maşığım diyorsun. Böyle şeyler deme bak. Ayıptır öyle şeyler. Eğer demişsen bak ben duymamışım bilmiyorum.
Yemin ederim dedi. Kendi dedi işte şimdi aşkımızı söyle dedi, kabul ettik dedi.
Ya o diyor ki sen Bervan'ı seviyorsa biz kabul edeceğiz.
Ya Allah Allah öyle.
Sevmiyorsa kabul etmeyeceğiz.
Hayır abi öyle bir şey yok.
Ben dedim bunu seviyorum. Bir arkadaş olarak seviyorum dedim.
Ayıptır öyle şey. Hah bir arkadaş olarak.
Arkadaş demedin. Enişten olacak dedin.
Ne eniştesi ya?
Seviyorum dedim.
Ya bir arkadaş olarak bak kız öyle diyor. Eda bak lütfen.
Bak Kur'an'a el basarım lan, nimet öpeyim.
Yalan konuşma ya.
Tamam seviyorum dedim.
Nimet öpeyim, yalan mı
Evet
Yalan
konuşuyorum sana?
söyledim.
konuşma Eda bak.
Evet dedim seviyorum.
Bak yayın kaydını çıkarırım sana Bervan.
Tamam dedim seviyorum. Bervan dedim seviyorum.
Hepiniz baba bilin.
Aşkım o enişten
Ne var bunda?
Hepiniz prim
olacak dedim.
Dedim.
peşindesiniz aslında. Primci insanlar sizsiniz.
Ben ona Bervan bir dakika.
Susun.
Ben seni nasıl dinliyorsam
Primci insanlar sizsiniz bak.
Dedim.
Bervan sen de beni dinleyeceksin.
Bervan'ın adını bir daha kullanma Eda. Bak sana söylüyorum.
Dedim
Bervan bak beni
Sana son
seviyorum dedim.
dinleyeceksin.
uyarım. Bak
Beni
Bir gittim ben dedim.
ne sen ne sen senin.
dinleyeceksin abi. Beni dinleyeceksin. Ben seni nasıl dinlediysem sen de beni öyle dinleyeceksin.
Bak sen az önce dedin ki ya,
Beni susturamazsın. Bu kadın 2 dakika önce dedi ki ben Bervan'a aşığım dedi ve Bervan'ı
Evet söyledim.
hayır belki kişiliğime aşıktır.
seviyorum dedi.
Belki sesime aşıktır.
Enişten olacak demek kişiliğine mi aşık?
Ya o seni belki kıskandırıyor. Bunda bir şey var mı?
Niye ben sana aşık mıyım da senin beni kıskandırırsın?
Hayır. Öyle bir şey yok. Bak diyor öyle bir şey yok.
Tamam ilk önce bir arkadaşı Bervan bak arkadaşını dinledim, bana arkadaşını ver bir arkadaşına bir şey diyeceğim.
Yazgül kendi ağzını söyledi. Öyle bir şey yok. Hayır abi bir daha bak Eda.
Arkadaşını ver. Hayır ben arkadaşını dinlemek zorunda mıyım senin?
Seni burada bir daha uyarıyorum bak.
Ben senin arkadaşını dinlemek zorunda mıyım? Ben senin arkadaşını dinlemek zorunda mıyım?
Efendi ol biraz. Bak benim bir daha ismimi üzerinde prim yapma bak Eda.
Bak sen kimsin? Ya izlenmen yok.
Sen kimsin? Sen busun, sen busun ha.
Abi izlenmen yok.
Sen busun, busun.
Bak sen bu kadar saygısızsın.
Busun, bu. Anladın sen?
Sen bu kadar saygısızsın işte.
Siktir git hadi.
Bu kadar saygısızsın.
Siktir git hadi. Gitmem de hiç muhatap da olmam.
Ya benim arkadaşımsın.
Ama şimdi bir şey soracağım.
Tabii ki yayına gelebilirsin. Neden olmasın? Sen benim
Neyin Yazgül?
Ama bak Yazgül sen orada susuyorsun. Seni yanlış.
sanatçısın.
Bak böyle.
Ha, ama demin bak demin dedin ki ben Bervan'a aşığım. Enişten olacak dedin.
Ya belki ben sesimi sevebilir yani. Bu herkes olabilir.
Aşığım demek sesini sevmek değil.
Ya ne aşkı ya.
Enişten, Bervan enişten olacak ne demek?
Böyle şeyler söylemeyin.
Enişten olacak ne demek Bervan?
Saçma sapan konuşma bak. Ben öyle şeyleri sevmiyorum. Size rica ediyorum biraz şeyleri gündeme getirmeyin.
Ama Yazgül'e soracaksın onu abi. Yazgül söyledi, ben demedim bunu.
Siz ortalığı karıştırıyorsunuz Eda Hanım. Bak o yüzden ben bak isminizi bile dahi ben midem bulandı. Bak isminizden dahi ha.
Bervan bak rica ediyorum.
Bak ayıptır.
Bu kadını kullanma.
Bak yaptığınız ayıptır.
Bu kadını kullanıyorsan bak bu kadın senin yüzünden çok kişiyi bıraktı bak.
Kendinize efendi ol. Ya sen kimsin? Ben Ervan bak bir dakika bir dinle.
Bu kadına destek olacaksın.
Olur başımla beraber ne elime ne gelse olur.
Ha, tamam o zaman sorun yok. Sorun yok.
Ha bir dinle.
Ya destek olup olmaması seni ilgilendirmiyor arkadaşım.
Bak Eda.
Sen kimsin?
Bedava kullanma kadını Bervan.
Bak Eda Hanım bak ben Kırmak istemiyorum. Bak ben saygılı bir insanım.
Tamam.
Hiç kimseyi şu ana kadar kırmamışım, kırmam da. Bak ben 20 yıldır, belki siz 1-2 yıldır siz TikTok'tadır, orada buradasınız.
Ben de küfür etmiyorum size zaten.
Ben 20 yıldır sanat yapıyorum. Ben 20 yıldır, ha tanıyan var, tanımayan o önemli değil. Belki Yazgül'ün sayesinde beni tanıyan da oldu, saygı duyarım. Belki Eda Hanım'ın sayesinde de beni tanıyan oldu.
Evet.
Bak seni sevenler de belki tanıdı. Onlara saygı duyarım.
Olur. Yani bu böyle zaten.
Ama işi başka yollara götürmeyin. Bak Yazgül'e ben her zaman savunmuşum, demişim bizim bir değerimizdir, bizim bir kardeşimizdir, başımızın tacıdır. Her zaman değer.
Berva, Berva. Dinliyor musun beni?
Eda Hanım da öyle.
Özür dilerim lafını kessin Berva. Diyor ki eğer sen söylese ben onu seviyorum, biz hepimiz onu kabul edeceğiz.
Kabul edeceğiz.
Hayır, hayır öyle bir şey yok. Bak Yazgül, sen içmiş misin ya? Sarhoş musun burada gelmiş öyle diyorsun?
Eda'yı biraz kızdırmak istedi. Öyle bir şey yok biz.
Hayır. Eda'yı kızdırma.
Ben kızmam ki buna. Eğer ki adam diyorsa evet biz seviyoruz, aşk yaşı, o mecbur kabul edeceğiz.
Hayır.
Yazgül.
Öyle bir şey yok. Eda Hanım bak size bir daha söyleyeyim bak. Belki özünde iyi bir insansın.
Tamam abi.
Belki çok mütevazi bir insansın.
Allah abi.
Ben her zaman saygımı koruyorum.
Tamam.
Her zaman da koruyacağım. Çünkü ben bir sanatçıyım.
Tamam yazarım.
Ben halka mal olmuş bir insanım. Belki siz sonradan tanımış olabilirsiniz.
Tamam. Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi ben konuya dahil olacağım. Çünkü şöyle bir şey var. Yazgül'ün hani zor durumda olup olmaması o kimseyi ilgilendirmez. Bugün herkes kendi yanında eğer yardımcı oluyorsa Allah hepsinden de razı olsun. Mesele bunun sevgiliymiş, şuymuş, buymuş değil. Bugün benim ablamdır. Gerekirse ben de ablama yardımcı olurum. O hiç mesele de hiç kimse ilgilendirmez.
Tamam peki.
Şimdi şöyle bir şey de var. Bak şimdi şöyle bir şey de var. Yazgül abla örnek veriyorum özel hayatına kimse karışamaz. Anladın mı? Özeli olsa olmasa o kimseyi ilgilendirmez.
Tamam.
Yani yeter yani.
Tamam. Yazgül abla bak bugün tamam ismi çıkmış yani böyle TikTok fenomen olmuş bir insandır.
Evet.
Olabilir.
Tamam.
Biz ona saygı duyuyoruz. Ben de bugün sanatçıyım. Herkes beni de tanıyor. Ama kalkıp da beni eleştirmiyor.
Ben de sanatçıyım. Benim de şarkım var. Netliğinden çıktı.
Bak ben şöyle söyleyeyim.
Evet buyurun.
Ben bir sanat yapıyorum değil mi? Herkes beni tanıyor değil mi?
Evet.
Sen de bugün mesela yayıncısın. Herkes seni yayıncı diyebiliyor. Ama bizi de sanatçı olarak diyebiliyor. Yazgül ablayı da yayıncı diyebiliyorlar.
Tamam.
Ama kalkıp da yalan haberleri söylemek, her yerde yayınlamak hoş bir şey değil. Bugün sen diyorsun ki ablacığım bir saniye, abla tam bir saniye,
Abicim peki benim burada. Bir dakika bak ben seni dinledim. Şimdi sen de beni dinle.
Bir dakika Eda Hanım,
bir
Rica ediyorum bak.
Eda Hanım, Eda Hanım bir dinleyin
saniye, tam bir saniye, bir
Bak ben seni
ya.
saniye.
Allah Allah.
dinledim.
Bak bugün sen diyorsun ki sen Yazgül'e yardımcı olmak zorundasın. Bugün benim ablamdır.
Mecbur.
Ben de yardımcı olurum. Olurum ya da olmam o kimseyi ilgilendirmez. O benim içimden gelen bir şeydir. Ben bugün Yazgül ablaya yardımcı olurum, sıkıntı yok. Bak geçen gün de yayınına gittim.
Abicim.
Bak şarkı da söyledim. Orada mesela anlayışla karşıladı. Ama kalkıp da bu şeyleri yapma.
Şimdi ben cümlemi bitir. Bak ben konuşabilir miyim bu lafın üstüne?
Aslan bak Eda Hanım özür dilerim.
Bak ben seni dinledim.
Eda Hanım.
Saygılı bir... Bervan bir arkadaşını verir misin? Arkadaşından konuş. Bervan bizi duyuyorsun değil mi?
Duyuyorum, duyuyorum.
Tamam. Sen bu kadını kullanıyorsun. Kullanma amacında nasıl biliyor musun? Bu kadın...
Ya sen bir saçma sapan için beni buraya aldın. Bak kullanıyorsun, kullanıyorsun. Bu ne biçim?
Tamam dur bir dakika dur ne diyecek?
Bir dakika ama sana açıklama hakkını vereceğim Bervan.
Dur dur sen de cevabını ver.
Kullanmasın, kullanmasın, lafı almasın buna lütfen bak.
Ama sen de cevabını... Ama Bervan sen de cevabını verebilirsin.
Tamam dur bir dakika sen.
Konuşun bak.
Eda Hanım düzgün konuşun.
Cevabını versene Bervan.
Bak sizi dinliyorum.
Dur bakın ne diyecek. Dur bekle bekle bir şey söyleyecek. Bir dakika.
Rica ediyorum bak ben sana kötü bir şey demiyorum. Bu kadın işte
Kullanıyorsun.
Konuşuyor bak sen de cevabını ver işte sana ne diyor?
Kullanıyorsun yani ben Yazgül'ün neyini kullanacağım? Hayırdır? Ben neyini kullanacağım?
bak şimdi anlatayım sana.
Hayırdır yani?
Sen cevabını ver dur kız ne diyor cevabını ver.
Bu kadın bak bu kadın TikTok'ta şu an bu kadın TikTok'ta yukarılarda olan bir kadın. Abi bu kadının doğru dürüst okuma yazması bile ne yok. Sen bu kadına resim gönderiyorsun. Bunu paylaş diyorsun. Kadın bunu paylaşıyor. Bu kadın seninle 7-24 yayın yapıyor. Herkes burada diyor ki biz senin Bervan'la yayın yapmanı istemiyoruz diyorlar.
Bunu sen diyorsun.
Durmadan ben demiyorum bunu herkes diyor.
Bunu sen diyorsun. Size ne yani? Bunu hiç kimsenin haddi değil bunu söylesin. Ancak kişi kendisi söylerse. Yazgül dese ki Bervan yayınıma gelme. Ben şeref duyarım bir daha da gelmem.
Tamam ama bu kadın tamam dur sakın.
Bu sen bir saniye. Bu sen alo velo kim söylerse umurumda değil. Tamam mı?
Peki bu kadın, peki bu kadın, peki bu
Benim sayemde de Yazgül tanındı. Benim mesela çevrem, kitlem de Yazgül tanıdı yani. Sen burada çok yanlış konuşuyorsun yani.
ama bir dakika bak bir şey bana sonra sana söz vereceğim.
Yanlış konuşma bak. Yanlış konuşursan böyle olmaz.
Tamam bir dakika dur Bervan dur dur bu konuyu kapatalım dur bir dakika.
Bu kadın bak Bervan sana bir şey diyeyim mi? Bervan bu kadına şu an hediye gelmiyor. Bu kadın şu an inişe geçti tamam mı?
Ya ne alakası var?
Bak ben senden bir şekilde özür dilerim.
İnsan ya.
Bak bir şekilde Bervan senden bir şekilde
Dur dur Bervan bir dakika bekle dur.
Yanlış konuşuyor. Bu Eda sadece sen baştan sona kadar yanlış konuşuyorsun.
niye ben senden diyorum ki bak ben senden özür dilerim.
Yanlış konuşuyorsun sen ya. Allah Allah.
Bak ben senden bir şekilde özür dileyeceğim. O da nasıl olacak biliyor musun? Bana bu kadına yaptığın bir iyiliği söyle veya bir iyilik yap. Bu kadın bir ev kirasını öde. Diyeceğim ki Bervan kusura bakma günahını aldım kardeşim senden özür diliyor diyeceğim. Bu bir.
Eda bak beni dinle. Bak aklını başına al.
Dinliyorum dinliyorum.
Ben ne senin o etrafındaki insanlara benzerim, ne de seni o böyle saçma sapan konuşanlara benzerim.
Tamam.
Yazgül'ü ben ne Van'a çağırdım, ne de bir yere çağırdım. Madem sen öyle diyorsun, Yazgül'ün uçak biletine kestim, cebine para da koydum gönderdim. Bak ben misafirimi öyle gönderdim.
Evet doğru. Evet.
Tamam.
Bak ben bak dinle dinle karşılık marşılık hayır.
Karşılığını kat kat almadın mı Bervan?
Sadece geldi buraya ben de misafirsem başımla beraber.
Evet onu misafir oldu.
Getirenler kandırdı. Ben insanlık yaptım onu gönderdim. Bak ben söylemek istemiyorum.
Yo doğru söyle konuş konuş Bervan.
Bazı şeyler ayıptır.
Konuş.
Ama ayıptır.
Sen de konuş.
Yok. Açıkla kendini.
Ben bir iyilik, ben hayır ayıptır. Ben 3,5 milyar Yazgül'ün biletini kestim yolladım. Cebine de 2 milyar koydum gönderdim dedim. Adam başımla beraber misafirimizsin gelmişsin seni burada kandırdılar biz sizi yolcu edelim. E bu mu iyilik yani? Bu iyiliğim kötülük mü oldu?
5,5 milyar yani 6 milyar 6 milyar para koydun cebine. Doğru mu?
Tabii ki. Ha burada.
Tamam okey.
Bu çayla
Burada.
Tamam. Peki bak peki ben şimdi sana bir açıklama yapayım. Dora bak Dora ile Ahmet abi 23 milyar borcunu kapattı bu kadının.
Bu kadının 23 milyar, bak 23 milyar borcunu kapattı bu kadının.
Ya arkadaş.
Doğru mu Yazgül?
Evet.
Doğru.
Ya bana ne arkadaşım, ben Yazgül bazen beni çağırıyor, ben Yazgül sevenlerine şarkı okurum. Ha Yazgül'ün kendisine okurum. Beni seven sever, sevmeyen sevmez, sesimden hoşlanır, o beni alakadar etmiyor. Bak sana bir şey söyleyeyim.
Biz Yazgül'e ne dedik biliyor musun?
Sadece Yazgül Hanım için geliyor.
Biz Yazgül'e dedik ki ya bak kardeşim, ben şimdi sana bak yine söylüyorum. Ben küfürlü konuşmam. Ben belden aşağıda konuşmam ama dobra ve açık konuşurum. Tamam mı? Biz Yazgül'ünü çok seviyoruz. Bu zamana kadar sen yokken Yazgül'ün yanında hep biz vardık. Bu Yazgül bana geldi, gitti. Biz seni Yazgül'ü sayesinde tanıdık.
Olabilir. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tamam. Burada herkes, bak burada açık açık söylüyorum. Burada herkes birbiri sayesinde tanınıyor. Burada kimse inkar etmesin.
Doğrudur. Olabilir.
Ben de bak beni de Yazgül sayesinde tanıdılar. Hülya sayesinde tanıdılar. Ben bunları hiç inkar etmiyorum. Allah razı olsun. Herkesin burada birbirine bir iyiliği dokunuyor Bervan, tamam mı? Burada bak Yazgül'ün yanında olanlar. Ben, Seyhan Soylu, Dora, Akın, Azat. Biz hepimiz Yazgül'den geri çekildik abi. Sebep kim biliyor musun? Sebep sensin. Şimdi niye olduğunu da sana bir anlatayım. Sonra ben sana sözü vereceğim. Açıklamasını sen yap. Bervan, biz hepimiz aynı fikirdeyiz.